Kıymetli hemşerilerim, acı tatlı pek çok olayın yaşandığı bir seneyi de geride bırakıyoruz. Bu mesaj benim belediye başkanı olarak kimliğimle, bu kimlikle verdiğim son yılbaşı mesajı. Öncelikle 22 yıla yakın bir zamandır bana güvenerek, beni bağrına basarak Barış'ın Kenti Çanakkale'lilerin belediye başkanı olmamı sağlayan sizlere, layık gören sizlere, tüm hemşerilerime ayrı ayrı teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. 2023 yılında çok acı günler yaşadık. Çok açıdan zor bir yıldı. 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremler maalesef çok acı olarak içimizde yer aldı. Yalnız bu sene maalesef 2023'te yaz boyunca orman yangınları ile uğraştık. Peşimizi bırakmadı. Ağacı, toprağı, kurdu, kuşu, böceğiyle nice orman varlığımızı yitirdik. Gözlerimizin önünde kül oldu. Ya kuraklıkla uğraştık, ya seller, su baskınlarıyla uğraştık. Doğanın tekerine çomak soktuğumuz için cezalandırıldık aslında. 2023 yılında savaşlar, şiddet, terör de eksik olmadı gündemimizden. Ukrayna'da, Gazze'de, savaşlarda, Afrika'da, askeri darbelerde yitirdiğimiz binlerce insanla yılın son günlerinde şehit verdiğimiz kahraman Mehmetçiklerimize yan gönlümüz, yüreğimiz. Hepsine Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve milletimize başsağlığı dileklerimi bir kez daha sunmak istiyorum. 2023 yılının bir diğer gündemi de uzun bir süredir devam eden ekonomik sıkıntılar, giderek büyüyen derin yoksulluk. 2023'te elbette ki güzellikler de yaşadık. Bu yıl bizim diğer bir deyişle gurur yılımızdı. Cumhuriyetimizin 100. yılını coşkuyla kutladık. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bizlere aydınlığın, çağdaşlığın sembolü olan Cumhuriyetimizi emanet edenlere bir kez daha minnetimi ifade etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Yeşil Yerel Yönetim ve Kültür Merkezi binamızın açılışını gerçekleştirdik. Kentimize çevreci, modern bir yerel yönetim binası, kültürel faaliyetlere hizmet eden yeni mekanlar ve yeni bir meydan kazandırdığımız için bizler de sevinç ve gururluyuz. Kıymetli hemşerilerim, olumsuzluklar hep var olsa da insan olarak mutlanmamak, iyiyi, güzeli düşünmemek elimizde değildir. Dolayısıyla 2024'ü de yine binbir umutla bekliyoruz. Diliyorum ki bu yeni yılı özellikle Ve öncelikle sağlıkla, huzurla ve keyifle geçirin. Savaşlardan, yoksulluktan uzak, insan onuruna yakışır tarzda barış ve kardeşlik dolu mutlu bir yıl dileğimle siz değerli hemşerilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinizle ve sevdiklerinizle kentimize çok iyi bakın. Hepinize saygılar sunuyorum.